Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda hazır yaz gelmişken saçımızın rengini de böyle değiştirmek istiyorken bir video çekmek istedim. Papatyalardan hem zararlı değil hem kimyasal yok içerisinde doğal yöntemlerle saçımızın rengini açacağız. Ee, lafı hiç uzatmadan videomuza başlayalım. Eğer siz daha önceden e, papatyalardan saç renginizi açtıysanız yorum kısmına bekliyorum. O zaman videomuz başlasın. Evet, papatyalarımız bu şekilde. Ben iki haftaya yakın süre bu şekilde kuruttum papatyaları. Şimdi bunları e, suda kaynatacağız. Evet, şimdi e, bir avuç papatya dolusunu ben önce bir sudan geçireceğim. Daha sonra ise kaynatacağız. Şimdi papatyalarımı ben bu şekilde plastik tabağın içine alıyorum. İçerisine bu şekilde e, su kattım. Tuzlu toprağı pisliği gitmesi için. Bu şekilde yapıp şimdi suyunu süzeceğim. Suyunu süzüyorum bu şekilde. Şimdi e, papatyalarımdan bu şekilde bir avuç dolusu papatyamı alıyorum. Az bir şey daha ekliyorum. Bu şekilde. Daha sonra ise iki su bardağı su ekliyorum. Bu şekilde bir, bir bardak daha ekliyorum. İki. Şimdi tencereye kattım. E, ocağı da açtım. Bu şekilde on on beş dakika kaynayana kadar e, bekliyoruz. Evet, kaynadı. Şu şekilde göstereyim. Bu arada on beş dakika sürmedi. altı yedi dakikada kaynadı. Rengini görüyorsunuz, bu şekilde oldu. Rengini tamamen bıraktı. Bu şekilde. Bu şekilde. Benimki toplam yani hemen hemen düz hesap olarak yedi dakikada kaynadı. Rengini de bıraktı. Şu şekilde. Evet, ocaktan aldım. Şimdi soğuması için biraz bekletiyorum. Bu şekilde oldu. Evet, soğuması için biraz bekletiyorum. E, papatya suyu soğudu. Şimdi bir süzgeçle suyunu süzeceğim. Bu şekilde hepsini içine katıyorum.
Evet, suyunu süzüyorum. Birazcık da şöyle bastırayım hatta. Evet, bu şekilde suyu biraz az çıktı. Eğer sizin saçınız daha uzunsa papatya miktarını arttırabilirsiniz. Bu şekilde suyunu süzdüm. Şimdi e, içi boş fıs fıslı şişenin içine boşaltacağım. Ben e, vücut spreyim böyle bu şekilde vardı. İçi bittiği için içini yıkadım. Daha sonra bu spreyi e, bu şişenin içinde boşaltıyorum. Ki uygulaması daha kolay olsun diye. Bunun içine katıyorum şimdi. Böyle zor olacak. Çay bardağının içine katıp bunu da içine katıyorum dökmeden. Dökmeden tabii biraz dökülüyor. Evet, bu şekilde az çıktı. Bunu da ekliyorum. Evet. Evet, ben bu şekilde sprey kutusunun içine kattım. Çünkü uygulaması daha kolay oluyor. Siz isterseniz başka e, şey, şişelerin içine de katabilirsiniz. Bu şekilde şimdi tüm saçıma gelecek şekilde uyguluyorum. Şöyle çalkalayayım hatta. Biraz kötü kokuyor. Baştan söyleyeyim kokusunu yani. Bu şekilde saçımın her tarafına gelecek şekilde uyguluyorum. Bu şekilde her tarafa gelecek şekilde uyguluyorum. Evet, güneşe çıktık. Bugün çok fazla güneş yok şansımıza. Ee, ben elime bir tane daha tarak aldım. Arada saçımı bu şekilde tarıyorum ki eşit miktarda yayılsın. Bu önemli bir detay aslında. Eşit yayılmasını istiyorsanız elinizde bir tarak yardımıyla e, arada saçınızı tarayın derim. Bu kadar çok kolay. Kanalımda bir tane daha böyle saç rengi açmakla ilgili bir video var. Onu da tavsiye ederim. O da çok güzel. İşe yarıyor gerçekten. Onu da kanalımı buralara bir yere katıyorum. Linkini de açıklama kısmında bırakırım. Eğer e, ben böyle uğraşmak istemiyorum, hazır ürün almak istiyorum diyorsanız o ürünü de mutlaka deneyin derim. Şimdi birazcık bekletelim güneşte. Sonra tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, benim e, videom bu şekildeydi. Ben tam böyle e, açılmasını istediğim için üç dört defa daha uygulamayı düşünüyorum. Ama eğer siz az açılmasını istiyorsanız e, bir iki defa yapıp bırakabilirsiniz. Yani kontrol tamamen sizin elinizde olan bir şey. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.